Hadi anne. Oynayalım.
Dostum.
Kafadan attım ya.
Dostum.
Efendim.
Ne yapıyoruz şimdi?
Ee, şuralara falan gidiyoruz. Buradan nasıl çıkacağız?
Oo, karşıda plaj vardı galiba. Gidelim de ben orada biraz yüzeyim.
Hani nerede göremiyorum.
Sanki ileride deniz var. Yok mu?
Bir bakalım. Hmm. Çok ilginç değil mi? Hem de çok garip. Hmm.
Hiçbir şey göremiyorum. Mücevherlerim bu kasadaydı.
Sen
Nereye gitmiş? Bulamıyorum.
yahu sen kafayı yemişsin.
Mücevherlerim yok.
Ah, bir tane kitap okuyalım mı?
Ben kitap okumayı çok severim. Sen okuma yazmayı biliyor musun?
Bak şu kitapları.
Bana öğretsene biraz, ben okumayı bilmiyorum.
Kafadan atma. Abi benim haritam vardı. Nereye gideceğim?
Nasıl bir kitap ya?
Nereye gideceğimizi tek o söyleyebilir.
Hiçbir şey anlamadım. Var film izliyorum.
Neden?